Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz haber spikeri, sunucu Deniz Olgun. Deniz Olgun, yayınımıza hoş geldiniz.
Selamlar, merhabalar, hoş bulduk. Buradan herkese selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim. Gerçekten sizlere de emeğiniz çok fazla. Özellikle de bizim sektör için hem önce vatan olarak hem de Kırmızı Türk ailesi olarak basın çalışanları ve özellikle de biz spikerlerin her zaman sesini dile getiriyorsunuz ve hiçbir zaman bizi unutmuyorsunuz. Hatta şöyle diyebilirim, bizi unutmayan tek mecrasınız diyebilirim. Bu konuda da sizlerle bir arada olmak hakikaten çok güzel ve keyifli benim için.
Çok teşekkürler, çok naziksiniz gerçekten. Katıldığınız için de baştan tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle biraz pandemi sürecinden bahsedersek, tabii mesleğiniz açısından da önemli, medya çalışanları anlamında da süreç aslında farklı ilerliyor. Bu anlamda süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürece dair neler söylersiniz?
Evet, aslında şöyle tabii ki yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra herhalde yaşanan en büyük, böyle en kritik durumlardan birini yaşıyoruz. Sadece tabii ki bizi değil, tüm dünyayı etkileyen gerçekten çok önemli bir durumla karşı karşıya kaldık. Aslında hepimizin hayatında çok farklı değişikliklere sebep oldu. Belki bunlara ilerleyen dakikalarda değineceğiz ama bir ders niteliğindeydi sanki. Yani dengeleri nasıl alt üst ettiğini gördük. İşte çok güçlü dediğimiz, çok para, çok güç, iktidar dediğimiz ülkelerin aslında çok da öyle olmadığını gördük. Sosyal yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu anladık. Hayatımızda özgür olmanın, dışarıya çıkmanın, bir yerde arkadaşlarımızla beraber oturup da bir şeyler paylaşmanın, bir kahve içmenin ya da canımız sıkıldığında bir dışarıya çıkabilmenin ne kadar aslında hayatımız için önemli olduğunun aslında farkına vardık. Belki de bugüne kadar hiç fark edemediğimiz noktalar konusunda bize farklı bir etki uyandırdı.
Evet.
Düşünsenize yani annenize, babanıza da evladınıza bile sarılamıyorsunuz. Bu inanılmaz farklı bir duygu. Tüm dünya tabii ki baş etti. Baş etmeye çalışıyoruz. Hala da hayatımızda çok farklı değişiklikleri var. Türkiye'de bu anlamda gerçekten özellikle de sağlık anlamında Ben çok iyi ve başarılı bir sınav verdiğini düşünüyorum. Bu anlamda da başta Sağlık Bakanımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarına ve biliyorsunuz evde kalma kısıtlamaları vardı. O süreç içerisinde bizim hayat akışımızın devam etmesini sağlayan yani sağlık çalışanından gıda sektörüne, kuryelerinden aklınıza gelebilecek her şeye, belediye çalışanlarına da bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bize hayatımızın bu akışında hakikaten çok yardımcı oldular. İnşallah yavaş yavaş zaten artık 1 Haziran sonrasında da normal düzene yavaş yavaş geçmeye başladık. Tabii ki bir takım tedbirler ve önlemler doğrultusunda. Hayatımızın her alanında farklılıklarını hissediyoruz. Bizim sektörümüzde de aynı şekilde. Tabii bir de ekonomiyi çok etkiledi. Umarım ekonomi anlamında da hükümetimize gerekli yetkililer bu konuda da ellerinden geleni yapacaklardır diye düşünüyoruz. Öyle umut ediyoruz. İnşallah her şey daha da iyi olacak ama tabii ki hayatımızda büyük izler bırakıyor ve galiba bir süre daha böyle yaşamaya devam edeceğiz ya da böyle yaşamayı öğreneceğiz gibi.
Evet, tabii. Bu anlamda bu sürecin devamı gerçekten de görünüyor. Tabii siz de bahsettiniz, özellikle spikerlik ve sunuculukla ilgili pek çok çalışma yapıyoruz. Bu anlamda da belki en temel sorulardan biri Deniz Olgun'un neden haber spikerliği? Bize biraz oradan bahseder misiniz?
Tabii ki şöyle aslında benim televizyonla buluşmam ilk tiyatroyla oldu. Tiyatro çok güzel bir şey. İnsanın kendini çok özgür ve özgüvenini çok yüksek hissettiği bir mecra. İnanılmaz emek istiyor. Belki de tiyatro eğitimi aldıktan sonra, bu arada Müjdat Gezen'den sanat okulundan da tiyatro eğitimi aldım ben. Orada sanatın, emeğin ve tiyatronun ne kadar zor olduğunu ve bizim belki izlediğimiz o bir saatlik oyun içerisinde arkada aylarca nasıl emek sarf edildiğini bizzat görebilme şansım oldu. Ama tabii ki tiyatroda iki oyunda oynamıştım bu arada. Sonrasında ekranla buluştuğumda ekran tabii ki direkt birebir. Ya öyle büyülü bir şey ki herhalde düşünsenize sadece bir tek dokunuşla, bir tek tıkla binlerin, milyonların evine konuk olabiliyorsunuz. Hani başka hangi sektörde bu vardır deseniz benim aklıma gelmez açıkçası. Bu anlamda televizyonculuğu çok önemsiyorum, çok kıymetli buluyorum. Benim için hayatın farklı bir yaşam boyutu. Yani yönetmeniniz size 5, 4, 3, 2, 1 dediği anda benim için hayat duruyor diyebilirim. Aklımda, zihnimde olan her şeyi o tarafa bırakıp tamamen buraya kanalize oluyorum. Haber dediğinizde de tabii ki haber benim için çok özel ve televizyona başladığımda habere karşı yatkınlığım olduğunu, tabii ki bunu değerli büyüklerimizin sayesinde öğrendim. Her zaman söylerim. Gazeteci ve yazar sevgili Erol Yaraş benim ilk patronumdur ve bana bu işi öğretenlerdendir. Ve önceki dönem Konak Belediye Başkanı ama aynı dönemde yine gazeteci, yazar olan kendisi sevgili Erdal İzgi. Üzerimde çok emekleri vardır. Buradan bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum. Ve tabii ki yine sevgili meslek büyüğüm Mehmet Karabel, o da Ege TV'de genel yayın yönetmenimizdi. Üzerlerinde hakikaten çok emekleri var hepsinin. Haberi orada aslında ilk Erol Yaraş'la keşfettik o ilgimi.
Evet.
İnsanlara faydalı olmayı seviyorum. İlk bir şeyleri duyurmayı, insanlar yararına bir şeyleri aktarmayı, faydalı olmayı herhalde en çok bundandır diye. Bir de tabii ki haberdeki o heyecan, aksiyon apayrı bir şey. Tabii ki her sektör önemli. Televizyonun her dalı, her program, işte sağlığından, kültür sanatından, haberine kadar hepsi çok değerli, kıymetli. Kameranın arkasında çalışan yüzlerce arkadaşımız var bir kanalda çalıştığımızda. Hepsinin çok emekleri var. Sonuçta bunların hepsi bir ekip çalışması. Ama habercilikte işte o haber merkezinin içerisine girdiğimizde o habercilik telaşı, o aksiyonu hissettiğinizde ruhumun oraya ait olduğunu hissettim. Ve iyi ki de öyle hissetmişim diyorum.
Evet.
O yolda da ilerlemeye devam ediyorum.
Evet. Tabii baktığınız zaman her mesleğin hani bir takım iyisini ifade ederken özelliklerini öne çıkarırız, öncülleriz. Bu anlamda size göre iyi bir haber spikerinin özellikleri nelerdir? Siz iyi spikeri tarif ederken neleri öne çıkarırsınız?
Tabii ki çok çok daha meslek büyüklerimiz varken bunu söylemek bana nasıl hani şey olur bilemem ama nacizane şöyle özetlemeye çalışayım. Bir kere haber spikerliğinde zor bir iş. Böyle ekrandan göründüğü kadar kolay ve çok, evet biz bunu yaparken, yaşarken çok keyif alıyoruz ekranın karşısına geçerken ama arkada zorlukları çok fazla. Bir kere çok sorumluluk istiyor. Riskleri çok fazla. Düşünün, dudaklarınızın arasından çıkan bir kelime anında milyonlara ulaşıyor ve topluma mal oluyor. Ve onda o kadar dikkatli olmalısınız ki sizin arkanızda ekibiniz, kurumunuz, kanalınız var. Oraya zarar gelmemesi çok önemli. Bu tabii ki televizyonun ya da basının her mecrası için geçerli ama haber olduğu için biraz daha toplumun hassas olduğu mevzulara, konulara da dokunduğumuz için çok dikkatli olunması gerekiyor. Bir kere gündemi çok iyi takip etmek gerekiyor açıkçası.
Çünkü öyle bir bazen yayın akışları oluyor ki biz bile takip edemiyoruz. Yani ben şimdi sizinle burada program yaparken öncesinde burada çok samimi bir ortamdayız diye konuşuyorum. Siz beni hakikaten çok güzel idare ettiniz. Bunun için bir kez daha teşekkür ediyorum. Yayın akışımızda mesela değişiklikler oldu. Farklı iki mecrada da program yaptığım için oradaki yayın uzadı vesaire derken gerçekten bazen karşınızda özellikle de olağanüstü durumlar söz konusu olduğunda kimin oturacağını, hangi alandan bir konuğun geleceğini bilmediğiniz zamanlar olabiliyor. Bir telefon bağlantısı oluyor. Karşınızda her sektörden insan olabiliyor. Tabii ki bir insan her konu hakkında her şeyi bilemez ama her konu hakkında birkaç şey bilmek zorundasınız. Haber spikerlerinin böyle bir lüksü yok. Ekran karşısındasınız ve iyi sorular sormak zorundasınız. Gündemi takip etmek zorundasınız. Siz de kabul edersiniz ki bunun hepsi aslında bir altyapıyı gerektiriyor. O da nedir? Gündemi takip etmek, çok okumak, sürekli iletişim halinde olmak, biraz meraklı olmak, ikili ilişkilerinizin, diyaloglarınızın, özellikle de biz tabii ki siyaset programı da yaptığım için ikili ilişki ve diyaloglarınızın da bu anlamda iyi olması gerekiyor. Ve tabii ki algılarınızın çok açık olması gerekiyor televizyonda. Çünkü düşünün, şimdi biz burada ben çok rahat sizinle sohbet ediyorum ama stüdyodayken öyle olmuyor. Karşınızda kameramanınız var. Kameraman işte sizi yönlendiriyor sağa sola, işte böyle götüreceksin vesaire. Oraya dikkat etmek zorundasınız. Yönetmeniniz kulaklıktan size bir şey söylüyor. Orayı takip etmek ve cevap vermek durumundasınız. Yanınızda konuğunuz varsa konuğunuzu idare etmek zorundasınız. Önünüzde haberiniz varsa o haberi okuyacaksınız. Hele ki bir de olağanüstü bir durum diyelim ki söz konusu oldu. Hani Allah korusun ama bizim ülkemizde maalesef işte bu patlama olayları vesaire çok fazla geçmiş dönemlerde de yaşadığımız için bu anlamda ajanslardan haber takip ediyorsunuz.
Evet.
Yani o anlamda algılarınızın da çok açık olması gerekiyor. Böyle ekrandan gördüğü gibi sadece saçımız, makyajımız, <laughs> kıyafetimiz de değil aslında. Tabii ki ben yıllarca da sabah haberleri sundum. Saat 4.30'da 5'te mutlaka kesinlikle ayakta olmam gerekiyordu. Çünkü ben 7-7.30 arası ekranda olmam gerekiyordu. Bunun için bir haber hazırlığı var ekibinizle birlikte. O yüzden aslında çok da göründüğü kadar kolay bir meslek değil aslında.
Evet. Altını çizdiğiniz noktalar gerçekten de son derece önemli. Tabii baktığınız zaman genel anlamda hayatın bütününde bir dijitalleşme yaşanıyor. Hatta bu içinde bulunduğumuz günlerde bu dijitalleşmenin etkisini daha fazla hissediyoruz. Tabii biz son yıllarda özellikle bu konunun üzerinde duruyorduk ama bu pandemi sürecinde bu dijitalleşmenin etkisini daha fazla hissetmeye başladık. Belki bu dijitalleşmenin en fazla hissedildiği alanlardan biri de medya, bu dijital dönüşümün.
Bu anlamda neler söylersiniz? Siz dijital dönüşümü nasıl yorumluyorsunuz? Geleceğe dair ne tür öngörüleriniz var?
Evet. Evet. Şimdi şöyle aslında, dijitalleşme aslında çağımızın vazgeçilmezi. Ve yeni nesil bu konuda çok şanslı. Biz onlara göre biraz daha geride kaldık diye şahsım adına düşünüyorum.
Evet.
Çünkü ben teknolojiyle çok temel konular hakkında ya da temel işte programlar hakkında kullanıyorum ama evet, hayatımızın her alanında ama bu pandemi süreci içerisinde az önce sizin de bahsettiğiniz gibi farklı bir boyut atladık. Teknolojinin önemini aslında burada bir kez daha anladık. Sanırım bu sadece medyada değil, aslında tüm iş ve iş kollarında. Özellikle de iş dünyasına baktığımızda dijitalleşmeye önem veren, e-ticarete önem veren, bunun altyapısını hazırlayan firmalar bu pandemi süreci içerisinde en çok kar eden firmalar olduğunu gördük. Bu da bundan sonraki süreçte aslında hepimizin o tarafa doğru yavaş yavaş ilerlemek zorunda olduğumuzu gösteriyor. Bizim medya sektörü olarak baktığınızda, evet, şu an yaptığımız yayın aslında bize pandemiyle birlikte kazandırılan işte biraz daha dijitalleşme, işte Zoom, Skype gibi farklı mecralardan bir arada olmamızı sağlıyor. Ha, bana sorduğunuzda benim için stüdyo bambaşka bir şey. O stüdyonun tozunu yutmak, o heyecanı, o ışıklar, o kamera bambaşka bir heyecan. Ama bu anlamda da hayatımıza farklı yenilikler geldi. Bir kere çok zaman kazanıyoruz. Yani şimdi ben bir yayından çıktım, hemen size bağlandım. Siz farklı bir şehirdesiniz, ben farklı bir şehirdeyim. Ama buradan bütün kitlelere ulaşabiliyoruz. Ve eminim artık bu süreç içerisinde bir takım iş toplantıları da artık bu mecradan olmaya başladı ve sanki bu yavaş yavaş da devam edecek.
Yaygınlaştı.
Bakıyorsunuz evde çalışma sistemi yavaş yavaş hayata geçmeye başladı. Bunun avantajları, dezavantajları tabii ki tartışılır ama avantajların olduğu da kaçınılmaz aslında. Bizim sektörümüzde, evet, ben de son zamanlarda yaptığım televizyon programlarında da, Ege TV'de de biz de yine Skype ya da Zoom aracılığıyla bağlanıyoruz. Bu süreci bir şekilde avantaja çevirmek ve boş kalmamak lazımdı. Yine kitlelere ulaşmak, insanların yaptıklarını anlatmak, bu süreç hakkında bilgiler vermek lazımdı. Biz de teknolojinin sayesinde faydalı böyle yapıyoruz. Ama görüyorum ki bir yandan da aslında YouTube inanılmaz derecede. Herkes mesela kanal açmaya başladı. Artık herkesin kendine özel televizyonu olmaya başladı. Evet, bugün YouTube belki çok revaçta ama bir 10 yıl sonrası, belki 10 yıla da kalmayacak, YouTube'dan çok daha farklı mecralar olacak. Çünkü teknoloji inanılmaz derecede ilerliyor ve bu süreç daha da ben hızlandıracağını düşünüyorum. Hepimizin hayatına farklı yenilikler getirdi bu anlamda da.
Evet.
Evet. Tabii bu anlamda siz hem haber spikerliği hem sunuculuk hem pek çok özel etkinlik protokol sunumları da yapıyorsunuz. Pek çok sunuculuk anısı birikmiştir illaki ama böyle şu an sizden bir mesleki sunuculuk, haber spikerliği anısı anlatmanızı rica etsek ilk hangisi aklınıza gelirdi?
Evet. Şöyle aslında tabii ki şimdi ilk böyle sorulduğunda direkt aklıma gelen var mı? Keşke çok güzel bir şey olsaydı onu deseydim. Ama bu soru sorulduğunda herhalde maalesef biliyorsunuz bir maden ocağında patlama yaşamıştık.
Evet.
Manisa'da. O patlamada arkadaşlarımız oradaydı. Bizim de ekip arkadaşlarımız ilk haberi aldığımızda yanılmıyorsam 301 maden şehitimiz vardı.
Evet.
Ben ekran başındaydım. Ekip arkadaşlarım, muhabir arkadaşlarım o bölgedeydi. Oradan maden çalışanları, o Soma'dan gelen acı haber sonrasında arkadaşlarımız oraya gidip biz ekrandayız, oradan anlatılıyor, ben ona sorular yöneltiyorum ama ben muhabir arkadaşıma soru sorduğumda oradan her dakika artan maalesef o maden şehitlerimizin naaşı hala gözümün önünden gitmiyor diyebilirim.
Evet.
Hani keşke güzel bir anı olsaydı ama direkt sorulduğunda maalesef o acı tablo gözümün önüne geliyor.
Evet. Evet. Deniz Olgun, biz çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak medyaya dair, hayata dair, spikerliğe dair neler söylersiniz?
Gerçekten
Son sözleri neler olur programımız için?
ben çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten programın başında da belirttiğim gibi benim için çok özel, çok ayrı bir yeriniz var. Biz basın çalışanları, aslında sadece spikerler olarak da değil, basın çalışanları olarak aslında bizim de dertlerimiz, bizim de sıkıntılarımız var, bizim de problemlerimiz var ama biz hep habercilikte de hep toplumun sıkıntılarını anlatmayı bir ilke edindiğimiz için kendi sıkıntılarımıza pek değinemiyoruz aslında bu anlamda. Ben bu boşluğu da önce vatan olarak ve özellikle de Kırmızı Türk olarak sizlerin doldurduğunuzu düşünüyorum. Bizi hep hatırladığınız için, bizim sorunlarımıza, sıkıntılarımıza değindiğiniz için, biz hiç kimseyi unutmazken sizin de bizi unutmadığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tekrar çok teşekkürler. Çok sağ olun, çok naziksiniz.
Çok sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günlerde inşallah. Sevgiyle kalın. Çok sağ olun.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz haber spikeri, sunucu Deniz Olgun'du. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.